Aşk dilde gengez olur. Gengez kolay, hani ben aşıkım diye. Hani Metin Milli yılbaşından yılbaşına <clears throat> seviyorum işte var mı diyeceğin falan diye çıkıyordu ya. <clears throat> Yani onu söylemek kolaydır. Seven sevdiğinde yok olur. Aşk dilde genez olur. Dille söylemek kolaydır. Aşk bilici az olur. Aşkı hakikaten bilme, bulma, olma, yok olma noktasındakiler azdır. Aşkın kelime manası sarmaşık demek. Hani bahçeye sarmaşık falan dikiyoruz da böyle dolanıp duruyor ya. Hindistan taraflarını bizde, ben Türkiye'de görmedim pek. Dev gibi böyle sarmaşık ağaçları var. Maşuk, sevgili, aşık tarafından sevildikçe, ona yaklaştıkça sanki <clears throat> sarmaşığın yanında bir ağaç gibi sarmaşık dolanıyor, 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 dolanıyor. Bir müddet sonra o ağacı, o şeyi öldürüyor, yok ediyor. Ondan geçilmeye başlıyor. Sen maşukuna sermayesin. Aşık maşukuna sermayedir. O vardır, sen yoksundur. Sen varım dedikçe o iş olmaz. Onun için malıyla yok, ukbasıyla yok, benliğiyle yok. Adım adım o var, sen yoksun. Ama bu kolay mı? Kolay değil. Sen yoksun, o benlikler hep vehmi gümanındır diyen Şeyh Galip bile hilafetten sonra erenler uyku, biraz yorgunuz, erken gitsek olur mu deyince o gece mürşidi tarafından tam git de işimize bakalım demiş. O gece vefat ediyor. O kolay bir şey değildir yani. Aşk dilde genez olur, aşk bilici az olur. Aşkı yaşamak zor bir iş. Dünya ahiret terk gerek aşıkam diyenlere. Ben aşıkım diyen kişilerin ispat etmesi lazım. Dünyasını terk edecek. Menfaatini terk edecek dünyevi. Ahiret nasıl terk edilir? Burası ince bir ayrıntı işte. Ahiret terki, ahiret için yani şimdi şeriat ehlinin ahireti ileride kazanacak, kazanacak, kazanacak. Tamam, hayır hasenat yapacak, güzel davranışlar sergileyecek. Cennette şu, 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 şu 8 makam, 8 cennet, onun birisine layık olacak. Onun hesabı bu. Zühdi bir hesap. Tamam mı? Dervişanın ahireti, ahiret hesabı manevi makamlar.
Şimdi mürşit de yangını körükle varır. Gayret edersen emmareden levvameye geçersin. Şunu görürsen şöyle olur, bunu görürsen böyle olur. Bana seni gerek seni. Bir tanesi vardır ta eşeğe oturmuştur. Eşik yokluk makamı. Öbürleri şu makam bu makam, hırka, hırkam, tacım, gözlerim, fasit işler işlerim diyor Hazreti Yunus. Bir tanesi vardır Hafız abi. Ruhu şad olsun. Yok. Yoktur. Aha şurası çok iyi. Bir mezarlık gör. Aha şurası çok güzel. Uzanıversem. Böyle. Hiçbir talebi yok. Hiçbir talebi yok. İşte ahiret, buradaki ahireti biraz öyle anlayacaksınız. Türk Aliye mensuplarının makam, makam, makam diye böyle gönüllerini şişirdikleri şeyi. Makam falan yok. Allah sana bir şey mi verir? Verirse ikilik olur mu? Olmaz mı? Allah var. Gam yok diyor. Ne gam yok? Hiçbir şey yok. Bazıları yazıyor otobüsün arkasında Allah var gam yok diye. Allah var, başka bir şey mi var? Ne gamı? Hiçbir şey yok. Dünya ahiret terk gerek. Bunun üstünde ne var? Benlik terki. Onun şeyi vardır. Alameti, işareti, bilmem nesi vardır. Burada söylenmeyecek şeyler. Ben aşıkam diyenlere. Kuyruğuna basılacak mı? Aşıkım diyenleri tabii ki basılacak. İspat edecek. Aşk yokluk gerektirir. İspat gerektirir. Peygamber Efendimizin işaretleri. Bak altı almışım. Bak neler diyor Peygamber Efendimiz. Sizden biriniz beni annesinden, babasından, çoluk çocuğundan ve bütün insanlardan daha çok sevmedikçe iman etmiş olmaz. Daha ne desin yani? Şimdi bunu orada o anda avamdan birisi duysa ya bu ne diyor ya demez mi? Amma da bencil demez mi? Bugün de der. Ama onun külli vücudu olduğunu bilmez. Bilmezse der. İnsan-ı kamil içinde geçerlidir bu. Orada takılıp kalma. Bunu açığa çıkarmaz kamiller. Çünkü dayanamaz. 1000 kişiden bir tanesi ancak böyle bu noktaya gelir. 1000 kişiden bir tane Ömer çıkar. Ne diyor öbürsü? Sizden biriniz, ha onu okuduk. Ey Ömer, canımı kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki, canını kudret elinde tutan Allah. Onun elinden faaliyet gösteren, gözünden, kulağından, varlığından faaliyet gösteren Allah.
Ona yemin ederim ki beni canından daha çok sevmedikçe olgun mümin olamazsın. Çünkü bunun başı var. Ya Ömer, en çok kimi seviyorsun? Yani şundan şundan sonra en çok sizi seviyorum ya Resulallah. Tabii daha yeni Müslüman olmuş. Öyle değil bu olay. Sizin anladığınız anlamda değil bu olay. Sevgiyi tamamlayamadığından kaynaklanıyor. Yardım ediyor. Dönüşsün diye yardım ediyor. Aklına koyacak, sonra buna çalışacak. Önce akıl makamı, sonra gönül makamı. Buna çalıştıracak. Ama kabiliyet olmasa söylemez zaten. Nitekim sonra sonra tamamlanıp gidiyor. Böyle çok basit gibi görüler, olaylar anlatılır. Hazreti Hasan ve Hüseyin efendilerimiz daha çocuk yaşta baba demiş Hazreti Ali'ye, Hüseyin, en çok kimi seviyorsun? Tabii anneni seviyorum, sizi seviyorum falan deyince Allah'a yer kalmadı gönlünde demiş. Çocuktan al haberi. Yani kamil olurmuş ehli hak doğmadan önce anası. Yani Hazreti Hüseyin bu. Ana rahmine düştüğü anda velayetle gelenlerden. Bizim aklımız ermez o kısmına. Ne diyor başka? Bir bedevi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Kıyamet ne zaman kopacak? Sordu. Efendimiz kıyamet için ne hazırladın? Buyurdu. Allah ve Resulünün sevgisini dedi. Daha ne istiyorsun ki? Bu gönülde tamamlanacak. Bunun alameti insanı kamil sevgisidir. Bu tamamlanacak gönülde. O halde sen sevdiğinle berabersin. Bitti. Bunu kurda kuşa yem etmezler. Alemi manada kurda kuşa yem etmezler. İnsan sevdiğiyle beraberdir. Kimi seviyorsan odur. Hazreti Yunus da Risale-i Nusiye'de söyleyecek. Neyi seversen imanın odur diyor. Yani iman denilen şey geldiği noktadaki tezahürdür. Bu kadar yeter. Demek bir daha okuyalım o şeyi. Aşk dilde genez olur. Kolaymış. Aşk bilici, aşkı yaşayıcı, aşkı tamamlamış olan azdır alemde. Varlığından soyunup uryan olanlar bizi. Bu kolay bir şey değil. Yani gönül hakikate endeksli olacak. Burada iki tane sevgi olunca olmaz o iş.